Diğer bir seçim aracımız ise oval seçim aracı. Bu çalışmaya başlamadan önce sıfır üç varlıklar klasöründe bulunan edirne nokta J P G dosyasını açalım. Bu dosyayı açtığımızda karşımıza bir resim ve bu resmin ortasında bir havuz olduğunu, bu havuzun da oval bir şekilde olduğunu görüyoruz. Buradaki seçim yapabilmek için önceki dersimizde kullandığımız dikdörtgen işaretleme aracını kullanamayız. Dolayısıyla oval bir aracı kullanmamız gerekir. Oval araca erişmek için dikdörtgen seçim aracında bulunan ikona mouse'un sol tuşuyla biraz bir süre tıklayıp bir menünün açılmasını sağlamak ve bu menüden oval seçim aracını seçmek. Aracımızı seçtikten sonra sol üst köşeden başlamak üzere bir seçim oluşturabiliyorum. Buradaki seçimi daha net bir şekilde yapabilmek için resme biraz daha yakınlaşacağım. Öncelikle seçimi iptal ediyorum kontrol D tuşu ile. Ve altta bulunan zoom aracını seçiyorum. Yine araçlar kutusunda bulunan zoom aracını seçiyorum. Ve resme havuzun olduğu bölgeye yaklaşıyorum. Şimdi seçimimi daha kolay bir şekilde yapabilirim. Tekrar araçlar kutusuna gelip oval aracını seçiyorum. Ve burada havuzun seçim işlemini gerçekleştirebiliyorum. Tabi buradaki seçimi yapabilmek için biraz daha dikkatli olmak gerekir. Bütün kenarları seçebilmek için. Doğru seçimi yapana kadar bu denemelerimizi sürdürmemiz gerekir. Dikdörtgen seçim aracında olduğu gibi buradaki seçimi de kontrol tuşuna basarak kesip farklı bir noktaya yerleştirebiliriz.